Merhaba arkadaşlar. Bugün Suuçtu Şelalesi'ndeyiz. Bugün burada neler yapılır ya da neler yapılmaz göreceğiz.
Bence neler yapılmaz onu gösterelim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Suuçtu Şelalesi'ndeyiz. Bugün burada neler yapılır ya da neler yapılmaz göreceğiz.
Ben, ben geçerim, sen geçemezsin.
Çok tehlikeli burası ya. Atlayamaz.
Hayır atlarım, geç o tarafa.
Ver bana bakayım.
Hayır sen geç ben.
Makineyi al.
Ben geleceğim, sen geç.
Kırmayı da öğrendim.
Bu işler bizim işimiz.
Gerçi kraliçede yumurta yoktu. Hepsi lavaboya gitti ama olsun.
Yerken öyle demiyordun.
Yürü be. Kim tutar seni? Şimdi burada akşama kadar bunu yiyip akşama kadar bununla mı duracağız?
Ayıp ettin aşk. Ben seni aç bırakır mıyım?
Ne yapacağız? Öğlen yemeğinde ne yiyeceğiz biz şimdi? Mangalımız da yok.
Öğretmez misin?
Tuzu açabilirsen al, senin olsun. Hadi aç.
Sinirlendirmek için yapıyorum.
<laughs> Ben onu nasıl sıkılamışım öyle?
Niye sıktın yani? Onu anlamadım yani.
Benim...
Bir amaç söylesene bana.
<laughs>
Bunu niye bu kadar sıktın?
Hayır, sen benim sıktığım konserveyi açamıyor musun yani? Ha?
Heh.
Ya Allah seni... Ya ben bu bıçağı yeni aldım. <gasps> Ay. Allah seni bir... Ben bunu sıkıladım ama...
Evet arkadaşlar. Her şeyi yaptık. Yumurtamız hazır. Soframız hazır. Ama tuzu açamadığımız için hiçbir şey yiyemiyoruz. Her şeyimiz soğudu şu anda.
Ben herhalde bunu üç serseri bu kadar sıkılaştırdım ya.
Çayımız soğudu. Yumurtamız soğudu.
Tamam ya, açacağım ya. Memleket meselesini diyor.
Bizimki iman gücüyle sıkmış kavanozu.
<laughs> Herhalde
Tuzu açacağız diye bir kırdık. Evet. Evet, parmak. Oo.
Ben açtım.
Sen mi açtın?
Senin açamadığın konserveyi ben açtım. Al hadi.
Neyse şimdi hasta olursam korona oldum derler. Ben çıkıyorum. Ben açılışı buraya kadar yaptım. Bir tatlı.
Burada kamp yapalım ya bir akşam.
Burada kamp yapabiliriz aslında ama
Yapanlar vardı. Dün akşam bir aile varmış.
yanımıza yoldaş lazım. Burada bir hayvan falan saldırırsa bize
Cumartesi akşamları zaten gelenler oluyor ya buraya.
ya olmazsa
Evde kuru sıkı yok mu? Onu getirelim. <laughs>
adı üstünde kuru sıkı. Ya kuru sıkarsa,
Evet. Espri mi yaptık?
ayıya kuru sıkarsa ne yapacak?
Ne yapacağız?
Evet arkadaşlar, bu, bu sene açılışı yapıyorum. Su buz gibi. İçinde balıklar var. Başka ne çıkar bilmiyorum.
Atlayacak mı?
Çok soğuk.
Aynen, çok soğuk.
Girerim dediysem girerim arkadaşlar.
Dıttırı dıttı dıttırı dıttı. Soğuk mu?
Sen de girmek ister misin? Az önce suya girdim. Sezonu açtık. Çok soğuk su. E, suya girmek yasakmış.
Yeah.
üç ay böyle devam ediyor arkadaşlar. Her yerde bir şelale var. Bence en güzel şelale burası. Çünkü orada havuz var. Havuzun içinde suya girebiliyorsunuz ama yasakmış. Evet.
Şu an yasak galiba.
Yo, her zaman yasakmış.
Dann mit der Pumpgun. Und wir singen im Atomschutzbunker. Hurra, diese Welt geht unter. Hurra, diese Welt geht unter. Hurra, diese Welt geht unter. Und wir singen im Atomschutzbunker. Hurra, diese Welt geht unter. Hurra, diese Welt geht unter. Auf den Trümmern das Paradies. Nimm dir Pfeil und Bogen, wir erlegen einen Leckerbissen. Es gibt keinen Knast mehr, wir grillen auf den Gefängnisgittern.